Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice, matematik öğretmeni ve eğitim koçuyum. Daha önce sizlere bir kendin yap videosu çekmiştim. Bu videoda ikinci video olacak. Neleri kendimiz yapıyoruz? Montessori matematik araçlarını evde kendimiz yapıyoruz. Burada da yine yeni tasarladığım araçları sizlere göstermek istiyorum. Birebir Montessori araçları da var. Yine kendi işte Pinterest'ten vesaire yararlanıp kendimin oluşturduğu araçlar da var. Mesela bu birebir Montessori aracıdır. Tabii ki birebir Montessori aracı derken ben kartondan yaptım. Şuraya orijinalini hemen koyuyorum yan tarafa. Squint tablası. İki basamaklı sayıları çocuklara tanıtmak için kullanılan bir araç. Fiyatı gördüğünüz gibi bayağı bir tuzlu. Ama evde yaptığınız zaman ucuza mal etmiş oluyorsunuz. Ve yine aynı işi görüyor aslında. Bakın bu böyle bir araç. Eğer ben alabiliyorum diyorsanız mutlaka Montessori araçlarını kendiniz de alabilirsiniz. Ama çocuğunuzla beraber evde de tasarlayabilirsiniz. Mesela burada bardaklardan kendimin yaptığı bir tane var. Yine hem sayıları yazmak, rakamları tanımak hem de yine tane kavramını öğretmek için bir araç var burada. Yine burada bir oyun şekline getirdim. Sayı bulmaca. Birazdan göstereceğim tek tek. Yine burada bir tane daha var. Böyle dil çubuklarından ve ahşap mandallardan yaptığım bir araç. Hepsini tek tek sizlere göstereceğim. Onun öncesinde daha önceki videolarımı mutlaka izleyin. Çocuğunuza işte matematik öğretmek istiyorsunuz. Daha doğrusu onun matematik bilmesini istiyorsunuz. Matematiği tanımasını, keşfetmesini istiyorsunuz. O zaman ne yapmanız gerekiyor? İlk önce 2 yaş matematiğe giriş videomu mutlaka izleyin. Daha sonra bundan önceki kendin yap videosuna bakın. Çünkü oradaki araçlar daha basit giriş aşamasında. Bunlar birazcık daha level artık atlamış oluyor. 3 yaş itibariyle daha ağırlıklı kullanılacak araçları burada sizlere göstereceğim. Şunu söylemek istiyorum. Montessori'de mantık şudur. Çocuk kendi hızıyla öğrenir. Kendi istediğini ve kendi hızıyla öğrenir. O yüzden kesinlikle zorlama yoktur. Çocuğunuza sunarsınız bunu. İlk başta siz yaparsınız. Bak işte böyle yapılıyor. Gösterirsiniz. Ben daha önceki videolarımda çok çok anlattım. Lütfen onlara da göz atın. Kızım için Montessori eğitimi aldım. O yüzden bu konuda yeterince fikir sahibiyim. Sizlere de paylaşıyorum elimden geldiği kadar. Bakın kendiniz tanıtıyorsunuz ve o kendi kendine çalışıyor. Hiçbir zaman sayılara, özellikle matematiği ben çok önemsiyorum. Matematikçi olduğum için artık liseye kadar gelmiş ama çocuk hep zoraki öğrenmiş, öğrenmek zorunda olduğu için öğrenmiş. Sayılarla arası iyi değil, onları sevmiyor ya da işte keşfetmeyi sevmiyor, öğrenmeyi sevmiyor. O yüzden işimiz çok çok zorlaşıyor. Çocukların hevesini kırmayın. O istediği şekilde, istediği hızda öğrensin. Benim kızımın mesela çok fazla ilgisi yok sayılara. 7'ye 8'e kadar tanıyor, biliyor. Ondan sonrasını Kendi kendine zaten tanıyacaktır. İşte şu an kreşe gidiyor. Kreşte de yine Montessori matematik araçlarıyla çalışıyor. Evde de yine bir şekilde sayılarla haşır neşir oluyor. Ama kesinlikle ona işte tutup da bak 5, 5, hadi gel yazalım, hadi gel söyleyelim, bu kaç gibi böyle zoraki şeyler değil. Hepsini ne yapıyor? Materyaller üzerinde, işte bu araçlar üzerinde, Montessori araçlar üzerinde ya da başka işte sayı oyunları üzerinde ne yapıyor? Tanıyor, keşfediyor, kendi hızında öğreniyor. Kesinlikle bir zorlama yok. Buna dikkat edin. Çocukları zorlamayın. Dediğim gibi o çalışa çalışa, aşina ola ola öğrenecektir. Mesela çok basit geliyor bize Montessori araçları. İşte ne var ki bunda? Tak çıkar, tak çıkar. Arkadaşlar beyin tekrar yoluyla öğrenir. Yapa yapa, yapa yapa, yapa yapa zaten ne yapıyor? Kodluyor ve onun artık en dibine, beynin en dibine yerleştiriyor. Yani artık oradan çıkması mümkün değil. Tekrar tekrar yapa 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 dediğim gibi artık hafızaya kazınıyor o sayılar, işte diğer bilgiler, her şey. O yüzden hiç hafife alınacak gibi değil. Çocuk tekrar tekrar çalışsın. Sayıları bildi geçti değil. Amacımız bir şeyleri öğretmek değil. Daha fazla uzatmayacağım. Bunları göstereceğim. Siz benim ne demek istediğimi anlamışsınızdır. O yüzden çocukları boğmuyoruz. Sadece onlara fırsat veriyoruz. Önüne aracı koyuyoruz. Kendimiz gösteriyoruz nasıl kullanıldığını ve o uğraşıyor, yapmaya çalışıyor ve bu şekilde beyin keşfediyor, öğreniyor. Tamam mı? Şimdi gösterelim araçların nasıl kullanıldığını. İlk önce çocukların sayıları tanıması için kullanacağınız bir araç. Bakın burada bulgurum var. Böyle bir Montessori tepsim var. Bir allık fırçası var. Ben kullanmadığım için bunu artık Montessori materyali yaptım. Ve ahşap sayılarım var. Bunları siz kartonlara da yazabilirsiniz. Bir tane de kalemim var. Mesela tepsimin içine, bu tepsideki sayılar silinebiliyor. Yani yazdığınız şeyler. 2 yazdım. Buraya 6 yazdım. Şuraya 7 yazdım. Şuraya 8 yazdım. Şuraya da 9 yazdım. Gördünüz mü? Şimdi bunları yazdıktan sonra içine bulgurumu döküyorum. Şöyle biraz sallarsanız zaten siz bir tık daha fazla koyabilirsiniz. Ben şöyle etrafa da yaydırayım bunu. Evet Neva Cennet diyorum ben. Sakladım. Hadi bulmak ister misin? Sadece fırça kullanarak arıyor. Yokmuş. Ay burada da değil. Ah buldum bir tane. Kaç? 2. Bulduğumuz sayının üzerine böyle arıyor Neva Cennet. Arıyor. Buldum. 6. 6 burada.
7 burada bulduk. Bu Neva'nın çok hoşuna gitti. Burada sayıları çocuk tanıyor. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bak bu 9, bu 7 diye çocuğa bir zorlama var mı? Kesinlikle yok. Ve bakıyor, bir tane daha bulduk. Ve koyduk. Gördünüz mü? Bu şekilde sayıları değiştirip değiştirip oynayabileceğiniz bir oyun. Böyle bir oyun. Sayıları tanıtmak için oyuna devam edelim. Şimdi bir tane daha gösterelim sayıları tanıtmak için. Bunun için de karton bardaklar, beyaz bardaklar. Bardaklara böyle sayıları yazıyorsunuz. Ben karton bulamadım, plastik kullanıyorum. Ama karton yazarsanız bu sayılar silinmez. O yüzden karton beyaz bardak bulursanız, benimkiler hep desenliydi. Ben o yüzden bunu bulduğum için bunu kullanıyorum. Sayıları yazıyorum. Daha sonra böyle bardaklar için kuleler oluşturuyorum. Burada hem kodlama hem de işte sırasına göre yerleştiriyor. Bu kodlama yeteneğini geliştiriyor. Hem de sayıları tanıyor çocuk. Bakıyor 3, 7, 9. Bunun aynısını oluşturmaya çalışıyor. 3'ü koydu. 7'yi koydu. 9'u koydu. 8. 5 de hemen yanında. En üstte 1 var. Az önce düştü 1. O yüzden onu alana kadar şöyle 6 koyalım. Gördünüz mü? Bunun aynısını oluşturuyor. Siz istediğiniz kadar böyle kağıtlar oluşturabilirsiniz. Bunları beraber de yapabilirsiniz. Ondan sonra bunların üzerine sayıları yazarsınız ve onun kule oluşturmasını sağlarsınız. Bu da yine çocuk 1'den 9'a kadar olan rakamları tanıyor. Karton bardak kullanırsanız dediğim gibi daha kullanışlı olur. Daha sonra tane kavramı için, yine tane kavramı için gördüğünüz, bakın burada sayması lazım. Burada da 1, 7 ahşap mandalların üzerinde sayılar yazıyor. Sayılarla bu dil çubuklarını eşleştirecek. Bir burada, biri alıyor ve buraya takıyor. Bu şekilde eşleştirmiş oluyor. 1, 2. 2 burada.
2'ye alıyor ve buraya takıyor. Gördük mü? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 burada. Bunu alıyor, buraya takıyor. Bu da 6 olmuş oldu. Şöyle takalım hepsini aynı hizada. Bu da 6. Yine bir tanesine bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 nerede? 4 burada. Benim ahşap mandallar pek kötü ama idare ediyor. Gördüğünüz gibi bu materyalde neyi sağlıyor? Hem tane kavramı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'i buraya taktı. Hem de aynı zamanda motor becerisi geliştireceği için ekstra bir kazanım elde etmiş oluyor çocuğunuz. Bir beceri elde etmiş oluyor. Güzel bir materyal, eğlenceli bir materyal oldu bence. Bunu da kullanabilirsiniz. Diğer videomda zaten daha ağırlıklı olarak tane kavramını öğretecek materyaller var. Oraya bakabilirsiniz. Onu da izleyin mutlaka. Daha sonra yine hem tane kavramını hem de çocuklara sayıları yazdırmak için, yazmasını nasıl yazıldığını göstermek için kullanacağınız bir materyal. Bakın kartonları kestim kare şeklinde. Yanlarına sayıları yazdım ve sayı adedince delik açtım. Böyle benim başka oyuncakların araçlarını yine bunlar için kullanıyorum. Mesela çocuğunuzu oturtturdunuz baskın olduğunuz tarafa. Sağ tarafında oturuyor ve ona tanıtıyorum. 1. Bu zaten peçeteyle silinebiliyor. Üzerinde bant var arkadaşlar. Böyle bandı yapıştırdığınız zaman üzerine hem silinecek, tekrar tekrar kullanabilecek çocuğunuz. 1. 1 dediniz. Daha sonra bakın bu siliniyor. Yanına bir peçete koyarsınız, bir mendil koyarsınız, ıslak mendil. Kendisi siler, tekrar tekrar yapabilir. 3. Çocuk artık bunu takacak. 1, 2, 3. Böyle materyaliniz yoksa bunun yerine kulak çubuklarını kullanabilirsiniz. Kulak çubuklarını ikiye bölün, böyle kesin ortadan. Böyle taktırabilirsiniz. Çok rahat oluyor. Mesela bu da 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buna benzer araçlarım var. Diğer videomda gösteriyorum. Hem satın aldığım araçlar var hem de dediğim gibi bakın silindi, gördük mü? Böyle. Tekrar tekrar kullanılıyor. Bu da sonuncusu. Bunu da göstereyim. 2. Yine böyle dediğim gibi araçlar var. Onlara da bakın mutlaka. Diğer videolarımda izleyebilirsiniz. Bu da 2 mesela. Bu da çok kullanışlı bir araç oldu. Hem nasıl yazıldığını hem de tane kavramını öğreten bir araç oldu. Yazım öğrettiğimiz için mesela ben 4'ü şöyle oluşturmuştum ama bir öğretmen arkadaşım beni uyardı. Sınıf öğretmeni, bakın 4. Yazımı bu şekilde. Onlar da YouTube'dan nasıl yazılıyor, nasıl yazılması gerekiyor. İşte öncelikle siz takip edin. Burada bir çizgi, bir çizgi daha. Daha sonra bu şekilde yazılıyor mesela. Bunlara da dikkat ederseniz dediğim gibi YouTube'dan da bakabilirsiniz sayıların yazımı nasıl diye. Oradan da çocuğunuzu daha doğru bir şekilde yönlendirmiş olursunuz. Ve son olarak bu sekun tablasını göstermek istiyorum. Bu sekun tablası iki basamaklı sayıları göstermek için. İki türlüsü var bunun. İşte 10, 11, 12, 13, 19'a kadar olan var. Bir de işte 11, 22, 33, 44 gibi böyle sayıları çocuklara tanıtmak için olan var. İşte siz her türlüsünü yaparsınız. Bunu yaptınız, daha sonra diğerini de yaparsınız. Bu şimdilik Nevacenet'e gördüğünüz gibi ben bunları cırt cırtlarla oluşturdum. Bu cırt cırtları her yerde satılıyor. Alabilirsiniz internetten. Ya kendiliğinden yapışkanlı olanlar da var. Silikonla yapıştıracak olduklarınız da var. Aslında burada birçok kazanım elde ediyor çocuk. İşte onun üzerine 0 koyduğu zaman ne olmuş oluyor? 10 artı 0 11, 12, 10 artı 2 gibi düşünüyor. Aslında burada toplamaya da zemin hazırlıyor. Çok güzel bir araç. 14, 15, 16, 17, 18, 19. Bu da 0 zaten. Bu da böyle bir araç. Tekrar göstermek istersek sekün tablası. Bunu da yine orijinalinde eğer maddi gücünüz varsa kesinlikle alın, tavsiye ederim. Evet, videom bu kadar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.